Zeynep.
Efendim Selim?
Ne haber? Çıktı mı bizim sonuçlar? Çıkmış.
E anlat bakalım o zaman.
Tarık'ın evinde bulunan bıçakta Bedri'nin kanı var. Sapındaysa Tarık'ın parmak izi.
Bedri'yi Tarık öldürmüş.
İyi de niye?
Çünkü karısıyla ilişkisi varmış Selim. Tarık'ın evindeki koltuklardan alınan örnekleri inceledik. Tarık'ın spermleriyle birlikte adet kanı tespit ettik.
Seraya mı aitmiş?
Evet başkomiserim.
Tamam. O zaman ben çocuklara söyleyeyim, paketleyip getirsinler kadını.
Dündar'ın tırnak diplerindeki deri parçaları ise Romen'e ait.
Sonunda neler olduğu anlaşıldı. Demek Bedri'nin karısıyla bir ilişkiniz vardı.
Yok komiserim. Nereden çıkarttınız? Tanımam etmem kadını.
Evinizdeki kanepede kadının DNA'sını bulduk.
Allah Allah. Nasıl olur?
Bedri'yi öldürdüğünüz bıçağı da bulduk. Şimdi her şeyi olduğu gibi anlatın bence.
Seray'la birbirimizi seviyorduk. Ama o Bedri ile evliydi. Gel kaçalım dedim. Bedri peşimizi bırakmaz dedi.
Bırakır mı peşimizi sanıyorsun? Bulup ikimizi de öldürür. Bu Bedri'den kurtulmamız lazım.
Hadi öldürdük diyelim. Sonra ne yapacağız? 5 kuruş paramız yok Seray.
E sen demiyor muydun dükkandaki kablolar epey para eder diye?
Eder ama öyle 3-5 metreyle olmaz. Tonla kaldırmak lazım, tonla. Hem bunu tek başıma yapamam. Yardım edecek birilerini bulmam lazım.
Romen'le Dündar'a haber verdim. Bizim dükkandan malları çalıp Turan'a satacaktık. O sırada ben de Bedri'nin icabına bakacaktım.
Nasıl?
Malları taşımak için kamyona ihtiyacımız vardı. Bedri'yi aradım. Dükkanı soyacağımız gece ev taşıyacağız deyip onu Dündar'ın evine çağırdım.
Bir taşta iki kuş vuracaktın yani.
Hem Bedri'den kurtulacaktım hem de param olacaktı.
Gel abicim gel. Yardım et de indirelim şunları aşağıya.
Siz kamyonu ayarlayın. Ben de şunu bağlayayım. Hadi.
Biz Dündar'la dışarıdaydık. Döndüğümüzde Bedri kanlar içerisinde yatıyordu.
Ne yaptın lan sen? Manyak mısın oğlum?
Herif ayıldı abi. Üzerime saldırdı. Ne yapayım? Ben de kendimi korudum.
Allah kahretsin! Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben ne yapacağız?
Geriye bir tek dükkandan kabloları çalıp Turan'a satmak kalmıştı. Ben Mesut'u oyalarken onlar da işi halledecekti.
Tarık ne arıyorsun sen bu saatte burada?
Abi çocuklar batağa çağırmıştı. Gelmediler mi daha?
Yo ama sen yanlış hatırlıyor olmayasın. Bana kimse bir şey söylemedi. Zaten söylenmiş olsa da fark etmez ya.
Hayırdır abi ya? Bir durum mu var?
Ne olsun be oğlum. Battık batacağımız kadar. Cavit'e de bir dünya borcum var.
Hadi ya. Çok üzüldüm. Ne kadar peki borç abi?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Bir de hepsini birden istiyor.
Abi ya dert etme bunları sen. Ufak şeyler bunlar. Kendi aramızda konuşur hallederiz bunları ya.
Ne yaptın lan salak herif? Biraz dikkatli olsana.
Abi endişelenme, bizim çocuklardır ya.
Arkada ne arıyorlar?
Oradan girmişlerdir. Abi dur ben bakayım.
Sen dur ben bakarım.
Ya abi dur bekle.
Kıpırdama. Bırak onları yere. Bırak yakarım yoksa.
Ne yaptın lan?
Adamın silahı vardı elinde. Olan oldu. Nasıl kurtuluruz beladan? Onu düşünün siz. İş iyice sarpa sarmıştı. Öldüğünü sandık. Cesedi yok etmemiz gerekiyordu. Tarık dedi üzerine beton dökelim diye. Ya bulursa polis?
Kimin aklına gelir ki betonun altına bakmak?
Eşyası falan yok mu bu herifin?
Git bak kulübeye. Varsa eşyası getir gömelim.
Tamam mı?
Tamam gibi.
Ulan aklıma ne geldi? Hazır elimizde malzeme de var. Şu evdekini de betona gömsek ya.
İyi olur.
İyi. Ben biraz şuradan malzeme atayım kamyona o zaman.
Hadi elini çabuk tut. Daha malları yükleyeceğiz.
Bir kazma ile kürek aldım. Bir torbada çimento. Az biraz da kum. Sonra onları kamyona götürdüm.
Sonra ne yaptınız?
Geri döndüğümde harcı dökmüşlerdi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Kimse bir şey anlamaz. Hadi gidelim.
Malları yükledikten sonra eve gidip Bedri'yi aynı şekilde bodruma gömdük.
Sonra ne yaptınız?
Ertesi gece Turan'a gittik. Ama anlaştığımızdan daha düşük bir fiyat verdi. Başka satıcıya gidecek zamanımız yoktu. Bir an önce elimizden malları çıkarıp kaçmamız lazımdı. Mecbur verdiği parayı kabul ettik ve bölüştük. Sonra da ben onlardan ayrıldım. Eve döndüm. Onlar da kamyonu alıp gittiler.